İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum Gülşen Hanım. İnanamıyorum. Ya Güldür Güldür ekibi bizim otelimizde konaklayacak. Yazı bizim otelimizde geçirecekler. Ve ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Otelimizin ismini değiştirdim. Güldür Otel yaptım. Ticari zeka. <laughs>
Vallahi süpersiniz Hayati Bey ya. Hayran kaldım doğrusu. Ay mükemmel bir yaz sezonu bizi bekliyor anlaşılan. Hepsiyle tek tek selfie çektireceğim.
Ben de hepsinin kredi kartını çekeceğim. <laughs> Şey, odalar hazır değil mi? Ha, bu mini barlar falan dolu.
Tabii tabii her şey hazırlandı. Her şey e, okey yani şu anda. Ay mükemmel bir yaz tatili bizi bekliyor desenize. <laughs>
Yaz tatili değil, kaz tatili. Kaz gibi yolacağım bunları. <laughs> Birileri geliyor. Git.
Geliyorlar da.
Aa!
Ay.
Gidin ya. Gidin ya.
Bu şey. Aa.
Ya şunları Allah aşkına gidin, beni bir rahat bırakın çocuklar, yeter artık ya.
Nasıl gidelim? Seni çok seviyoruz hocam.
Asla gitmeyiz hocam. Sizi hiçbir zaman bırakmayız.
Asla.
Bırakamayız.
Nasıl terk ettik programı? Hep beraber tatile çıkıyoruz.
Hep beraber.
Öyle gidiyoruz, tatile gidiyoruz hep beraber hocayla.
Beraber.
Ya ama ben sizi sevmiyorum. Açık açık söylüyorum çocuklar. Hepinizden tiksiniyorum, gidin ya.
İnanmıyorum ya. Bu şey değil mi? Ee, eşofmanlı hoca. Eşofmanlı. Hocam aynı televizyondaki gibisiniz. Yemin ediyorum süpersiniz. <laughs>
Sağ ol, sağ ol. Ee, bizi programdan gönderdiler ama...
Ama bak gönderdiler ama. <laughs> Bayılıyoruz size ya. Evet, evet efendim. E, hep beraber e, otelimizde kalıyorsunuz. Ama <laughs> gördün mü?
Bu da şakacı çıktı ya. Güzel. Ee, şimdi nasıl oluyor otelin e, sistemi? Her şey dahil mi?
E, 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 tabii ki. E, tabii, tabii.
Hocam.
Öbür türlü duymayabilir.
Hocam.
Hocam, hocam size soruyor. Size söylüyor.
O öyle öter abi.
Hocam.
Ne var kızım ya? Allah Allah. Ne diyorsun ya? Takma sen onu kafana, boş ver ya.
Ha, bir sorum olacak.
Hı.
Her şey dahil otele her şey dahil midir?
Yani şimdi şunu mu demek istiyorsun? Her şey dahile, her şey dahil midir?
Mm-mm, onu demek istemiyorum. Her şey olana dahil midir? Dahil olan her şey midir?
Hmm, evet. Oğlum siz havuz kloru mu içtiniz ya? Bu nasıl bir paradoks? Yüzyılların sistemini tek sualle çökerttin kızım.
Çok teşekkür ederim hocam, eksik olma.
Bir de teşekkür ediyor ya. Vallahi sinirden gidip mini bara dalacağım ya.
Hocam, minibar damsız girilir mi?
Bana bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim. Tabii girilir oğlum. Mini bara damsız girilir. Sen biraz zorlanırsın.
Ama şimdi odaya gidince aç minibarı, arkadaşların yardım etsin, gir. En başta biraz üşüyeceksin ama girince alışırsın. Morarana kadar da çıkma.
Tamam hocam.
<laughs> Çok iyi ya.
Hah, bana da haber ver, ben gelince kilitlerim üstünü.
Tabii ki hocam.
Çok güzel.
Ay çok güzelmiş ya. Çok. Ee, de, hocam, böyle ekip ekipçe mi kalıyorsunuz?
Yok ya, işte ben tek kalırım. Bunlar da adamda sayarsan beş kişi oluyoruz. Bunlara da ayrı oda ver ya.
Ha öyle mi yapalım?
Ben Şevket hocamla aynı odada kalırım.
Kalamazsın. Ruh hastası.
Hocam ben ruh hastasıysam siz de şeker hastasısınız.
Oğlum nereden çıkarttın benim şeker olduğumu ya?
Çünkü çok tatlısınız hocam. Geceleri yorganın altında fotoğraflarınızı like'lıyorum.
Bu bölgeye jandarma mı bakıyor?
Evet efendim, evet, evet, evet. Bu bölgeye jandarma bakıyor komple. Bu arada size e, oda kartlarınızı vermeyi az kalsın unutuyordum. Buyurun efendim, şöyle takdim edeyim size.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Ee, bizim sistemimiz e, oda kahvaltı şeklinde.
Hı hı.
Hocam oda kahvaltısı varsa bu da kahvaltısı, şu da kahvaltısı da var mı?
Ya saçmalama, sen de mikrofon tutma. Saçmalamayın ya. E kızım akşam yemeği kay... Neyse ben yemeğe inmeyeyim. Bunların da yüzünü görmemiş olurum. Oda servisi var mı?
Hocam oda servisi nereden kalkıyor?
Ben oda servisinden de vazgeçtim. Siz beni odaya koyun, üstümü kilitleyin, sıvayı da çekin. Şunların yüzünü görmeden bir tatil yapayım ya. Ben jacuzzi'me gireceğim, oturacağım. Bu ne ya?
Hoca Yakuza'ya giriyor.
Yakuza mı?
Yakuza, samuray, karate.
Japon mafyası. Ninjalar var. Koş, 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 koş.
Deli bunlar ya.
<laughs> Aynı televizyondaki gibiler ya. Ay hakikaten manyak bunlar ya. Aa, olsun, olsun. Manyak olsun. Neyse biz şimdi arka tarafa geçelim de şu şişelere musluktan su dolduralım. Bunlara çakalım gitsin. <laughs> o, o da kahvaltısı diyor ya.
Hadi hadi. Şey gibi konuşuyor.
Gel aşkım, gel hayatım. Gel sevgilim benim. Bir tanem.
Lan oğlum bir git lan. Lan oğlum ben erkeğim diyorum. Sen bunun neyini anlamıyorsun ya? Oğlum bir yanlışlık oldu işte, yanlışlık ya.
Ya olsun, öyle ya da böyle evlendik. Sen artık benim namusumsun Samet amca.
Allah Allah, bir de namusum diyor ya. Oğlum bak, sen anla diye bir daha anlatıyorum. Toplu nikah töreninde benim limonatamı artık ne karıştırdılarsa ben bu hale geldim. Allah aşkına bak gel sen de zorluk çıkartma. Hadi gidelim boşanalım ya.
Olmaz, namusumsun.
Lan oğlum.
Bahadır. Bahadır, bardağın boş tarafı evlat. Oğlum neredesin lan? Kaç saattir seni arıyorum çocuğum.
Baba buradayım. Gel seni gelinin Samet amcayla tanıştırayım.
Gelinim Samet amca mı? Bahadır oğlum ben bu cümlenin neresinden tutayım acı evlat?
Samet amca öpsene babanın elini.
Lan oğlum yürü git ya. Arkadaşım şu oğluna bir şey der misin? Ben erkek olduğumu anlatamıyorum bunu ama ben erkeğim lan erkek.
Beyefendi, isyanınızın destekçisi olmak istiyorum ama yani... Hani siz de gelinliğin içinden ben erkeğim diye bağırıyorsunuz. Ne oluyor lan burada?
Ya arkadaşım, şimdi ben biraz çok içmişim. Benim it arkadaşlarım da bana eşek şakası olsun diyerekten gelinliği giydirip toplu nikah törenine bırakmışlar. Aa sonuç bu. Ama bütün suç bende mi şimdi Allah aşkına? Boş gelin buldu mu evlenen senin bu oğlunda hiçbir suç yok ya.
Lan siz mi de evlendiniz mi çocuğum?
Baba o da bana evet dedi ama.
Lan kafam iyiydi ya. Vallahi kafam iyiydi ya. Kocalığa kabul ediyor musunuz lafını? Ben yolluk istiyor musunuz anladım. Ona da evet dedim, Allah kahretmesin.
Olsun Samet amca, ben de bu durumdan çok memnun değilim. Ama olsun, sen benim helalimsin. Seni yarı yolda bırakamam.
Lan
Biz hastalıkta ve sağlıkta evet demişiz bir kere. Gel buraya.
Bahadır. Yumurtanın fırçalanmayan tarafı Bahadır. Oğlum sen niye böylesin çocuğum? Niye böyle saçmalıklar peşindesin ya? Ben ne diyeceğim anana lan?
Bahadır Bey, e, balayı suitimiz hazır.
Ha.
Oo, e, yenge için de epilasyon setimiz var odada tabii.
Çok güzelmiş Samet amca. Hadi gel, balayı suitimize gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun lan? Malayı. Oğlum Bahadır bak ben senin yüzünden buradan gidip kendimi hemen kısırlaştıracağım çocuğum. Bu soy devam etmemeli. Bahadır, siz de beyefendi kusura bakmayın. Artık resmi daireleri kapanmıştır. Sabah buluşursunuz, boşanırsınız. Anlaştık mı?
Ne anlaştık? Anlaşmalı boşanma olacak zaten. Bir celsede boşarlar bizi herhalde.
İnşallah.
İyi.
Ulan toplu nikah törenine gidip oraya sızmak nasıl bir plan lan? Oğlum ben senin o tay gibi, o kısrak gibi anana ne diyeceğim? Verecek sopayı bize, yürü düşünüme. Nereye gidiyorsun acaba? Buradan çıkacaksın ya oğlum. Yürü.
Senin yüzünden dul kaldım Samet amca.
Bahadır.
Yalnız efendim, e, e, odada ister kalın, ister kalmayın. E, sonuçta biz o odanın parasını peşin aldık.
Ha öyle mi? E hazır gelinliği giyiverdim. Ver balayı sütünde ben kalayım ya. Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım. Türlü türlü manyak, evet. <laughs>
Hayati Bey, İsmail abi burada.
Ha. Ne diyorsun? O da mı geldi?
Gerçekten.
Lan sizi bırakın peşimi gözünüzü seveyim. Ya bu nedir ya? Ya yemin ederim valla uçak düşsün diye yol boyu artık dua ettim ya. Ne dua ettim şunu yanımca. Ya ne biçim insansınız siz ya?
Ha tabii tabii. Ha ha.
Biz senin peşindeydik çünkü biz senin peşindeydik. Ha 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 ha.
Ha bak şimdi. <laughs> İsmail abi uçak deyince benim aklıma geldi. Benim kaynımın Efes'te harabeleri var. Gece oraya gittim. Neyse. Orada bir bekçi vardı Müjdat. Sen bilirsin.
Ben.
He.
Ha ha ha.
He o işte. O, o. O işte o he. He o. He o. O. Ya bak şimdi olaya bak. Ya bu kauçuk işine giriyor tamam mı? Bu ayakkabıların altına takılan kauçuk işi. Bak şimdi Allah'ın işi. Bu kauçuğun ham maddesi Gambiya'da. Tamam mı? Bu uçağı atlıyor gidiyor Gambiya'ya. Kimle karşılaşıyor biliyor musun? Gökhan Türkmen'le. Bak Allah'ın işine. Gökhan Türkmen'e diyor ki gel yanıma. Bu Türkmen ya. Beraber gidiyorlar nereye? Türkmenistan'a. Ya bak şimdi olaylara bak. Gökhan diyor ki ya bırak de ya. Kauçuk işini bırak. Biz seninle diyor laminat parke işine girelim. Para diyor orada var orada. Bunlar giriyor mu laminat parke işine? İhraç ediyorlar mı Yeni Zelanda'ya? Orada bunlar batıyor mu? Haciz geliyor mu bunlara? Bak şimdi kader ağalarım öyle örmüş. Bu Gökhan'ı gidiyor bu köle tüccarlarına satıyor mu? Oradan indir adli cebellezi ettiği paralarla geliyor Kayseri Melik Gazi'de iki artı bir ev satın alıyor mu? Demem o ki o çocuğa ne oldu böyle ya? Ha, niye oturmuyorsun? Ha doğru doğru. Ha. Allah'ın işi işte.
Nereden baksan tutarsızlık. Ya hiç akıl sır ermiyor yani, çok mantıksız. Vallahi çok mantıksız. Gambiya'dan girdi, Melik Gazi'den çıktı ya.
Aa, çıktı ha, oradan çıktı. Gambiya'dan girdi.
Ya kızım sus, yemin ederim vallahi. Ya yemin ederim yüz elli bölüm güldür çektim ben bunların yanında bu kadar yorulmadım ya. Kızım bak böyle yemin ederim son nefesini vereceğiz. Bırakın beni peşi.
Bak bak.
Kızım sesin beynimi tırmalıyor.
Bak bak tırmalıyor İsmail abi. Sen tırmalıyor deyince bak <laughs> aklıma ne geldi? Bak şimdi. Çok acayip bir şey. Benim kaynımın kaynatası var biliyor musun?
Bak senin kaynının kaynatasını severim. Bir sus Allah'ını seversen. Bana bir anahtar verin ne olur kaçayım.
Buyurun, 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 buyurun.
Ver gözünü seveyim.
Vallahi çok, çok seviyoruz sizi.
Nereye gidiyorsun ya?
La bir sus, sus.
Bak şimdi sus sus dedi, aklıma ne geldi bak. <laughs> Ver bakayım onu.
Ha, geldi aklıma.
Evet güzel. Ee, e, Burcu Hanım'dı değil mi?
Ha Burcu Hanım da. Ha, Burcu Hanım da çok doğru var.
Nasıl? Anlamadım.
Ha anlamadın değil mi? Ben söyledim çünkü sen anlamadın. Çünkü sende kafa yok. O yüzden anlamadın sen. Ha.
Ne diyor bu ya?
Ben halledeyim isterseniz Hayati Bey. Ee, Burcu Hanım ben size böyle anlatayım.
Ha.
Şimdi odalarımız bizim...
Ha, ha. Senin odaların var çünkü benim odalarım.
Hepsi manyak ya.
Beyefendi, beyefendi. Rica edeceğim efendim. Beyefendi çok rica edeceğim. Lütfen benim odamı değiştirin lütfen.
Niçin?
Yani ben çok müşkül durumdayım.
Ne durumdasınız?
Müşkül. Müşkül, müşkül. Beyefendi müşkül durumdayım. Bunun nesi anlaşılmıyor ben anlamıyorum. Müşkül.
Hayır, sizi kim seslendiriyor ben anlamadım ki ya. Ha şey, müşkül.
Sen müşkül, müşkül ne diyorsun sen kitapta?
Müşkül durumda. Ha anladım. Müşkül. Niçin müşkül durumdasınız?
Efendim bakın, bakın şu psikopat kız var ya şu sallanıyor. Bu benim yan odada kalıyormuş bu.
Evet.
Balkondan gizli gizli gelip beni aşağı sarkıtıyor. Ya istemiyorum, istemiyorum, korkuyorum. Ha bu kadın da gelip bana sarkıyor.
Abi, abi. Ama ben seni gerçekten çok sevdiğim için öyle bir şey yaptım.
Ha.
Hem istersen beraber oyun oynayabiliriz.
Tamam, tamam, tamam. Kızım, tamam. Tamam, tamam, tamam. Geçti, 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 geçti. Ne oluyor ya?
O gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok korkuyorum lütfen.
Korkma erkekim, ben seni korurum. Hadi odamıza çıkalım.
Ya ne yapıyorsun abla ya? Gitsene ya. Ya git, bizim seninle bir odamız falan yok. Yok. Sen gittin yan odanın duvarını deldin, bir tane oda yaptın, bizim odamız diyorsun ona.
Duvarları mı deldi? Ya sen ne yaptın kadın?
Bu deldi.
Yap, yap. Olsun, yap, yap, yap.
Yani şöyle ki ben çok güzel olduğum için bana bir türlü açılamıyor diye düşündüm. Ben ona açıldım, hilteyle açıldım, dağları deldim.
Tövbe estağfurullah, Allah esirgesin. Bana yardım et resepsiyonist. Bana bir oda ver. İstediğim zaman gelip çıkayım içine. Hadi tut elimi.
Vallahi odalar full. Yani sana yardımcı olamam. Bunun çözümü yok.
Ben çözerim.
Aha!
Aha.
Aha! Şey geldi.
Tüh sana, tüh sana, tüh sana, tüh sana, tüh sana, tüh sana.
Bana niye püf? Anlamadım onu.
Aa, tatlı eski Yeter Hanım bu. Tatlı eski Yeter Hanım. Yeter Hanım beni görüyor musunuz? Ben buradayım Yeter Hanım.
Tüh sana.
Ya Rabbi şükür. Yeter Hanım, bakın bu kız beni sıkıştırıyor, beni aşağı atmaya çalışıyor. Bu da bana sarkıyor efendim.
Tüh sana.
Püh sana! Anlat bakalım.
Ya anlatıyorum ya işte.
Bir daha anlat.
Şimdi, şimdi bu, bu kız psikopat. Bu geldi. Ya, ya sen ne yapıyorsun ya?
Püh sana!
Ya sen böyle tükürüp tükürüp durursan ben sana nasıl anlatacağım derdimi?
Püh sana!
Bana bak kadın, sen benim erkekime tüküremezsin.
Hı, püh sana!
Tükürebilirmiş.
Sizi haysiyetsizler! Sizi, sizi mesnetsizler!
Mesle... Ben niye mesnetsiz oldum anlamadım ki şimdi ben burada.
Püh sana!
Tüh mü? Vallahi kadın lamaya bağladı.
Abla abla, buradaki insanlar beni çok üzüyor ha.
Gel bakalım güzel kız. Her zaman çözdüğüm gibi bu programda da bu olayı şimdi çözüyorum. Bu kızın babası, öz babası bu adam. Bu kadın da öz babasının aldattığı diğer kadın oluyor. İşte böyle güzel, tatlı küçük kız. Püh sana be! Püh sana! Püh sana ırz düşmanları! Püh size!
Ya ne anlatıyorsun ya? Ya ortada öyle bir şey yok, yok.
Buyurun buyurun. Odanız. Buyurun.
Püh sana!
Hayır bu sonuncu tükürüğü anlamadım. Odanızı verdim ya.
Teyze, gel biz seninle oyun oynayalım mı odamızda beraber?
Tabii ki oynayalım küçük kız. Ne oynayacağız?
Boğazdan ip geçirmece. Gel ben sana göstereceğim.
Merak ettim doğrusu. Hadi oynayalım, gel bakalım.
Ne? Allah git. Ben de gideceğim havuzda azıcık güneşleneyim, deniz yatağımı sereceğim. Azıcık bronzlaşayım istiyorum.
Ha duydun mu? Havuzlu fantazi, çılgın salon.
Al, al, al. Lan ne kadar manyak tipler ya. Ama olsun ya. Bu yaz çok eğlenceli geçecek galiba. Ya tip olmak ne güzel bir şey be.
Aa Hayati Bey, hem belki biz de bir tipizdir.
Tip miyizdir? Bizimle ne alakası var tipin ya?
Evet. Efendim geldik bir sezonun daha sonuna. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten.
Şimdi orada Aziz Bey böyle final ya bu.
Söyle.
Hani sezon finali olduğu için seyirci şimdi o aradaki hüzün var.
Evet.
O hüznü biraz daha...
Ya ben hani şov her zaman devam ediyor bir komedi programı diye böyle e, acımı, burukluğumu içime atayım istedim.
Yok atma. Saç. Dışarı saç.
Saçayım değil mi? Yani ne hissediyorsak bu sahneden paylaşalım.
Onlar da belki hüzünlü. Yani buruk bir sevinç istiyorum.
Evet. Tamam. Son lafı verin siz.
Belki biz, biz de bir tipizdir mi?
<laughs>
Ah.
Hem belki biz de bir tipizdir.
Evet efendim.
O oturduğun yerden kalktığın yerden bir daha bir şey otur bir.
Zaten yapıyordum da o son laf şey gelmeyince.
Laf anlatma da şey yapalım.
Ama şimdi bak öyle demeyelim de şey yapalım. Sondan evet. Ben kalkıyorum.
Çok güzel.
Duygulu değil mi? Duygum, içim buruk. Evet efendim. Geldik bir sezonun daha sonuna. Hepinize buradan çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü bizi evlerinize konuk ettiniz.
Hocam, bana geçmedi.
E duygulu. Ne yapayım?
Biraz daha duyguyu büyütün. İçinizde görelim biz hepimiz. Onu büyütüp buraya koyun.
Nereye koyayım? Buraya koyayım. Peki, teşekkür ediyorum. Evet. Sevgili seyirciler, geldik bir sezonun daha sonuna. Sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Şu...
Bak şimdi. Elinle kolunla böyle büyük hareketler yap. Bak seyirci nasıl alkışlıyor.
Yani hani tiyatro en arkadaki seyirciye de geçsin diye.
Büyüt.
Tamam.
Kop.
Ağlayarak yine duygulu.
Tabii, tabii. Duygu var.
Evet sevgili seyirciler. Geldik bir sezonun daha sonuna. Siz...
Ben orada hafif bir dans gördüm. Bir şeyler oldu inerken. Onu biraz o dansı hissedelim yani. Daha coşkulu olsun ki herkes alkışlasın.
Oğlum ağlıyorum ya.
Ama işte her şeyin içinde bir neşe vardır.
Şov devam etmeli mi yani?
Sende var o, sende var o.
Show business, show business.
Sende var o.
O var. Ben o dansı hissettim. Oh!
Ya vallahi sizi iyi tanımasam bir intikam sezeceğim ama.
Hayır canım.
Allah'tan sizin nasıl insanlar olduğunuzu biliyorum ya.
Evet.
Evet sevgili seyirciler. Geldik bir sezonun daha sonuna. Hepinize, hepinize bu geçirdiğimiz sezon için çok teşekkür ediyorum. Ne var?
Severek izliyoruz. Şimdi oturduğun yerden bir daha alalım. Daha şişman olsun.
Böyle bütün sezon yemiş yemiş, biriktirmiş. O dolulukla böyle doldur buraları.
Keşke önceden çalışsaydık sen.
Heh. E, izliyoruz.
Hı, oturmuşum.
Öyle oturaklı böyle sahneye yerleşmiş.
Bunu senden gördüm. <laughs> Evet sevgili seyirciler. Ah, şişman zormuş ya. Bunu en güzel sen yapıyorsun. Ben lafı daha fazla uzatmayayım müsaadenizle. Ee, efendim bir sezonun daha sonuna geldik. Ee, bizi bu salonda yalnız bırakmadığınız, her zaman evlerinize konuk ettiğiniz, e, kahkahalarınıza ortak ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun efendim.
Efendim, sürçülisan ettikse affola. Bizim sizlere sevgimiz, saygımız sonsuz. Umarım sizin sevginiz de bizlere sonsuz olur. Ve sezon finali olarak arkadaşlar, hep beraber peruk fırlatmaya hazır mıyız?
Evet. Evet.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de